Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Karakin'deyiz bugün. Karakin'de... Oy anam anam anam. Oha. Düşme aşağı sakın. Direkt gitti o kardeşim. Ha, ben de buraya bilinçli atlamadım yani. Çatılardan matılarda oynamak gibi böyle kötü huylarımız yoktur normalde. Şuradan yanaşıyor bir kardeşim. İçeri girdi sanırsam. Burada evet. Kardeşim. Ben bu silahı boşuna mı sakladım ya? Oy. Çok temiz bir bitiriş olmadı mı? Evet, şimdi bizim bizim canavarı alalım. Tamam. Abi bu D B S harbiden çok acayip bir şey ya. Vallahi billahi. Orada evet, burada bir hareketlilik. Hemen oraya doğru biz de hareketlenelim. Şu karşıda da bir hareketlilik var. Bir dakika, bir dakika. Oo, karşı tepeye bak. Orada bir Orada bir kankin kardeşim var mı? Ulan var ya, başka adam zannettim bana bakan, yemin ediyorum. Bir an dedim yedik dedim. Tamam dedim, şimdi yedik. Bak karşı tepeye bak, bak tepe bug'ı oluyor, görüyor musun? Bak. Bak. Aa. Bak yok, adamlar yedi. Vallahi bug yok. Aa, şimdi bug'a girdi. Ee, bu nasıl oldu bu iş? Nasıl oldu? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Adam beni göremedi galiba. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur şu lootlarımızı yapalım. Hemen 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 acilinden, acilinden. En acilinden. Topla baba, topla. Hop, oraya giren bir arkadaş daha var. Aha, bayıldık. Kilimi çalmayın lan. Çalmayın oğlum, çalmayın lan. Utanmaz arlanmaz herifler. Şuraya da bir drop düştü. Şuraya bir drop düştü ama burayı da bırakamıyorum. Çok hareketli, çok tatlı burası. Aha.
Abi bu niye düşmüyor bu adamlar? Şu an göremiyoruz galiba. Şu an tepe bug'ı oldu. Abi dünyaları yedin. Düş artık. Dünyaları yedin. Düş artık. Oo, onu arkaladılar. Vallahi onu arkaladılar. Bir dakika, şu taraflardan gelenleri de gözümüzden kaçırmamamız lazım. Şu taraflardan gidenleri de görmem lazım. Buradan da yine bir yapay zeka karıştırdı işleri. Bir dakika. Hop. Yapma be. Yapma be. Sonradan bozduk ayımı. Neyse tamam, siz orada ne haliniz varsa görün. Ben şu karşıya doğru yanaşıyorum baba. Şurada adamları gördüm. Ya düş artık diyecektim. Düştü be. Düş artık diyecektim, düştü. Hemen abi bir kit bas. Hemen bir kit dön. Şuralarda bu gezinen kardeşlerden bir tanesi o muydu acaba? Çok emin olmamakla birlikte. Tamam abi, bakayım bir lootunuza. Tamam, güzel geldik. Direkt gitti. Şu dürbün tabii ki de bunda da yok. Aa, kompansatör. Al baba kompu. Buralarda bir lootumuz daha olacak. Aa, tabi burada. Buralardan kim kime sıkıyor? Oğlum hep siz mi? Hep siz mi çalacaksınız lan? Hep siz mi kill çalacaksınız oğlum? Bir tane de ben çalayım. Oo, şu tepede. Tamam. Orası alan dışı galiba. Gelecekler bu tarafa doğru da. Bir dakika şimdi biz yine de Oo bak orası üç kişi. Şaşkın, ne yapacağını şaşırdı. Oo bir dakika. Bu taraflarda da bir cayırtı var. Abi zaten kıyametin büyüğü burada kopacak. Aynen. Kıyametin büyüğü burada kopacak. Adam kalmayacak. Şu tepenin arkasına doğru hızlıca koşmamız lazım. Şu karşıda bir üçlü takım var. Aynen, zaten burada giden gitti. Burada giden gitti baba. Güzel, çok güzel, çok güzel. Ee, burada tek kaldı bu. Ulan bu ortalığı birbirine katan takım oydu ha. Şurada bir yerden ben bir ses aldım. Buradan birileri sıkıyordu. Şimdi o sesi de kaybettik deme ya. Baba ne var ne ederim, bu oyunu buradan vermem ha. Bu oyunu buradan vermem. Aha da gördüm seni. Aha da gördüm seni. Bota da benziyordu koşturmaları ama. Bakalım göreceğiz şimdi. Şu alttaki eve girdi. Vallahi da gördüm, billahi da gördüm. Ayak sesini duyabiliriz birazdan. Te buradasın. Te buradasın. Bir bekleyelim, bir ses verecek mi? Verdi. Şu evin öbür tarafında bir yerlerde. Aha, gidiyor. Gidiyor. Ve ve winner winner chicken dinner kardeş. Evet arkadaşlar, on dört leş bin sekiz yüz altmış hasarlı güzel keyifli mücadele oldu. Temiz bir oyun oldu. Aldık win'i. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olur, bir de like atarsanız çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.